Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tam 300 tane kutu açacağız. Normalde 400'dü. Ama tabletin depolama alanı bir anda doldu ve kayıt bitti. Yani 400 değil, 300 tane açacağız. Evet, videoda 3 efsanevi ve 5 tane gizemli çıkarmıştım. Ve Süper Ender çıktı. Fena başlangıç değil. Süper Ender. Wow. Evet, Süper Ender. Oo, destansı. İyi şansı. Oo, Süper Ender. Wow. İyidir iyi. Bu arada yan hesaplardaki şeyleri de sayarsak aslında 315 oha lan gizemli. Daha fazla açacağız yani. Bu arada gizemli ya da efsanevi çıkmadığı sürece benim için fazla önemli değil yani. Destansı iyi yine, iyi iyi. Destansı iyidir, iyi. Evet. Evet, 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 tweet, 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 tweet. Simit, simit, simit. Evet. Evet, evet. Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz canlı yayınlara başlayabiliriz. Evet. Hiç Macy'yi de sevmem. Evet. Süper Ender. Evet, metre kaçı gösteriyor. Videonun şu ana kadar kaç kere evet dediğimi ilk yazan kişinin adını okuyacağım. Hadi bakalım. Doğru yazanım tabi. Vallahi. Kalp her şey. Bakalım. Kaç efsanevi, kaç gizemli çıkacak tahmin edin. Kaç efsane, kaç gizemli. Bir tane gizemli çıktı şu anda. Az önce çıktı. Evet arkadaşlar, bugün çok yeni bir videodayız. Oruç tutan arkadaşlarımızı Allah bereket versin, her şeyi versin Allah, sevaplarını hayır etsin. Öyle ben de tutuyorum. Evet. Bu son söylediğim sayılmaz. Orasına kadar evet demiştim. İhi. 10 kredi var. Dünya şöhreti 3'e doğru gidiyorum o zaman. Yeah. DP katlayıcı. Ender. Ender abi. Süper Ender.
Vay canına. Ender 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 Rende. O Kraken Search şeyi, oh my god. Kullanırım ha. O sırada ömrümde bir kere bile sprey kullanmamış ol. Şaka, kullandım, o kadar da değil. Bu arada da ben Chuck soygun soyma videosu da yani atabilirim. Canlı yayında Chuck'la soygunda ikide bir bir şeyler yaparız. Ama bu videoda 10 gün içinde 15 like gelmesi lazım. Evet. Oha lan, efsanevi. İnşallah para. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel Nani. %80 daha hasar alıyor özel gücünde. Nani oynuyorum, evet, iyi karakter, iyi. Niko. Oha, çok şanslıyım bence. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ben soygunda Chuck'la 150 streak'e kadar gitmeye çalışacağım canlı yayında. Olursa eğer. Hehe. Ve 8 bitin kostümü vardı 149'luk. Canlı ev 8 bit mine ve gizemli lan. Oha. Oha. Ve yakışıklı Colt mu? Yok. Bir şey Colt. Rock yıldızı Colt. Kara haydut Colt mu? Ne? Öyle bir şey daha vardı. Ender. Vallahi vallahi billah. Vallahi billahi billah. Na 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 na. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, video biraz daha ilerlediği zaman çok da bir şey olmayacak yani. Gizemlilerden yani gizemli ve efsanevileri gösterebilirim. Ya da bayağı bir hızlandırırım. Yani bence yapayım. Hadi bakalım. Oha lan, direkt efsanevi çıktı. Oha. Yapmaya gerek kalmadı. Nekobi mi bu? Evet, Nekobi.
Şey de çıktı. Babam sever bunu ama Mecha Böcek bir daha iyi olabilirdi. Her neyse, evet. Hızlandırmaya başlıyoruz. No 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 no. Oo, gizemli. Oyuncu simgesi mi? Abadara kadabra. B ve hızlandırma sizce güzel mi? Yani bence fena değil ya. Aynen. Bakalım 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 bakalım. Lay lay lom la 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 lom. Endo. Evet. Videonun çok uzun olmaması için böyle yapıyorum. Yani o destansı. Bunu atlamayacağım bakalım. Destansı iyidir bu arada. Destansı candır bandır AVRT de iyi karakter ya. Kötü değil. Vallahi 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 mücevher. Mücevher baya nadir bu arada ama çok az veriyor. 20 şimdi bir destansı kostüm. 5000 mücevher. Yaklaşık bir 500 kere çıkması lazım, o zaman işe yarar. 250 kere. Ki o kadar işsiz ve uğraşacak birini ben tanımıyorum. Belki siz tanıyorsunuzdur. Bilemem. La la lay lay, la la lay lay, la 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 lay lay. Neyse, atlamaya devam. Oo. Artık destansı da durdurmayacağım abi, iyi. Evet. Yani abi. Tokka tokka tokka. Hızlandırmayla bile video bu kadar oluyorsa ben 300 kutuyu hayal bile ediyorum. Yo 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 yo. Artık hızlandırmadan yoruldum, bıktım, usandım.
Usanadım, susadım. Bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber dünya şöhreti 3 yapmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki de yapamayacağız eğer efsanevi çıkıp 1000 kredi vermez. Ve bu olmayacağı için, direkt gizemli bile çıkmayacağı için hiç ama hiç sıkıntı etmiyoruz. Neden mi? Kaplumbağa dedi. Şimdi. Evet arkadaşlar. Abi bir dakika. Ben buradan çarkı getirdim. Bakalım ne çıkacak. Gizemli çıkacak diyor. Efsanevi çıktı. Yok artık. Oh my god. Ben bu çarkı sevdim ve Nico'nun hiper şarjını ne yapayım ben be abi. Ender. Bunu çeviriyorum. Ve bir daha gizemli çıkacak diyor. Vay. Vay, çıkmadı. Ve abi bir daha gizemli çıkacak diyor. Takıldı bu çark herhalde. Süper Ender diyor. Aha bildi. Ve bir daha Süper Ender diyor. Wow. Bu çark çalışmıyor abi. Gizemli diyor. Gizemli çıkar mı? Hiç çıkmaz. Ve gizemli diyor abi. Gizemli çıkmaz. Efsanevi mi? Yok artık yani. Oha, destansı çıktı yine. Vallahi Süper Ender diyor. Çıkmaz ki. Bunu nasıl başardın dostum? Bir daha çevir. Aha, efsanevi. Efsanevi. Gizemli. Hayır. Bu çark çalışmıyor arkadaşlar. Biz normal açmaya devam edelim. Evet. Evet ve bitti. Oh my god. Ama bu sadece 100 kutuydu dostum. Ben sana 300 kutu dedim. Bu yüzden hesap değiştiriyorum. Ve iki bebeksi çok bebek yan hesabıma geçiyorum. 2660 kupa dostum. 2660 çok az.
Bakın çak bile yok. En son kaçıncı sezon girmişim buna ben? Aa, bakın hiçbir şeyim yok. Evet. Bakın ya. Tablolar 12. günde surge falan veriyor. Yeni sezon aşamalı mod açıldı. Bakın daha yeni açıldı bende. Gaz bile yok abi. Ama ben bu hesaba 500 kupada Byron çıkardığım için seviyorum ve burada gördüğünüz üzere hiçbir şey ama hiçbir şey yok. Yani 15'liği alalım bari. Bu hesapta işimize yarar. Evet, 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 evet. Bugün öncelikle bir beleş star drop. Bir beleş star drop. Bir, bir, bir. Ne çıktı ondan ki? Daha çıkmadı. Ha, Ender. Oh my godness. Hadi kötü hesap şansı. Aynen. 100 tane açtım değil mi direkt ya? Ender ne aga ya? Evet, iyi bir şey çıkana kadar hiçbir şey görmüyor. Evet, destansı, gizemli ve efsanevileri göstereceğim. Karakter çıktığında da göstereceğim. Öbürlerine çok gerek yok. Hadi bay, görüşürüz. Yoksa video uçacak abi. Hızlandırma da olmaz buna. Ve direkt destansı çıktı. Yükseldi mi? Hayır, arttıran yok. No, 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 no. No, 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 no. Evet, hadi bay bay. Ve destansı. La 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 la. Ve abi bir tıkladım gizemli, bir tıkladım destane. Destanevi neyse artık. Destansı, gizemli. Bu arada bu hesaba gizemliden karakter çıkabilir. Bu ne? Bandita Shelly mi? Ne Shelly bu? Ne yapayım ben bunu ya? O destansı lan. Yay! Star drop. Ortaya belir. Bu Willow'un. Çolak Rabi Willow. Bye. Evet, gizemli. Aç.
Evet. 500 para bu hesap için gayet güzel. Bu arada şu anda hesapta kaç karakter var kimse bilmiyor. Ama videonun başını izlediyseniz göremezsiniz. Çünkü göstermiyorum. He he he. Bu arada bir yerde şifre söyleyeceğim. Tamam mı? Bu şifreyi ilk bulanı benden her şey. Arşiv, kalp, her şey. Yorumda yapacağım. Eyvallah diyeceğim. Geçeceğim. Evet. Canlı yayında da ismini okuyacağım. Kazanana da söyleyeceğim. Abone olacağım. Her şeyi yapacağım efendim. Kanalın linkini koyarsa tabii eğer. Yoksa yine girmeye çalışırım yani. Hadi ben biraz hızlandırayım ya. İki tıkla işte desene oldu ve gizemli. Oh my goodness. Ama hiç efsanevi çıkmadı. Bu pop yıldızı Janet. Tamam. İyidir, iyi, iyidir, iyi. İyidir. Destane. Ben destane diyorum destansiye. Destanevi diyorum ben destansiye arkadaşlar bundan sonra. <laughs> Sonra destan oluyor. Arkadaşlar neredeyse 25 kutu açtım ve hiçbir şey çıkmıyor. Bu yüzden bir süre boyunca hiç hızlandırmayacağım. Yoksa video kalmayacak. Bundan sonra süper rare'ları da, süper enderleri de göstereyim. Enderlere gerek var mı arkadaşlar? Bakalım söyleyin. Enderlere gerek var mı? <laughs> Hehe. Ehehe. O sırada trollcüler. Uuu na na na. Aman tanrım, ben niye böyle bir video çekiyorum he? Anlıyor musun beni? Ben normalde hesabıma bir gün bile giriş yapmam ama sizin için bugün giriyorum. Aa, epic epic, oh my goodness. Bu ne, altın belli, tamam yeriz. Ben <laughs> birazcık oyunu uzun süredir <laughs> 6 yıldır oynadığım için kostümleri anlayabiliyorum. Karakterleri anlarım. Bakalım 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 bakalım. O bu epic. Pickaxe, kazma, kal. Ehe. Rare. Oh my god. Super and R.
Pernedir. Ehe destanso. Melodie oyuna gelmiş miydi ya? Melodie oyuna gelmedi ama spreyi bana geldi. Bu nasıl olabiliyor tostum benim? Melodie yok ama MVC var. Destavınsı. Ve bu arada başlıkta Melodie'yi de görebilirsiniz. Evet. Melodie mi Angelo mu tarafınızı yorumlara yazınız. Bence Angelo daha iyi. Ve aldım da. <laughs> Rare. Neyse hadi. B b b b h h h time. H time devam ediyor destansı. Mama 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 mom. Destansı alan bu. La bala bala la pap pap pap. Destansı. Çak bir beşlik diye sukik. Bu süperenlerden çaktığı için göstermedim ama Grom'un fırlatma ılısı şeyi gelmiş. Ve ders. Bu arada karakter gelirse oy 11 seve bul. 11 seve bul ne demektir bilir misin Zehra? Gizemli baby. Ve Gorilla Suki gerilme. Ve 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 ve. Yine uzun zamandır bir şey çıkmıyor. Bu yüzden atlamayacağım. <laughs> Atlamayacağım evet. Ama hızlandıracağım dostum. Allah. Yukarıya tık tık abi geldi ama bir dokunuşta mı gizemli gelir abi? Tık tık abi sağ ol. 8 bit mi çıktı kostümü mü? Bu hesap çok ezik olduğu için normal 8 bit olabilir diye şey yaptım. Lay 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 lay. Oo, tak tak abi sakın gitme abi. Abi seni seviyorum abi, tak tak abi. Tak tak abi. Oh my godness. Ama efsanevi vermedin bir tak tak abi. Sen şey işte. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Sürpriz end.
Abi ben yoruldum be ya. Belimi kıracağım. Acaba 200 star mı yapsak videoyu ya? Vallahi yoruldum. Bu videoyu 10 günde mi çekseydim ya? Allah Allah. İç düşüncelerimle baş başayım. Emre'cim dur. Bu videoyu çekebilirsin. Takipçilerin için. Ali. Nyam. İhi. Nam nam nam. Bu videoyu senin için çekeceğim. <laughs> Abi şimdi fark edilmez edit yapacağım bak. Bize önce bir süper ender lazım. La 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 lazım. Süper ender. Bak. Bak bak. Bak. Süper ender'den bitti işte. Sihir. Şaka tabii ki de sihirim. Bu değil ne bekledin? Üçünden de efsanevi çıktı, çok iyi olmaz mı lan? Çok komik olur biliyor musun ha? Bak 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 bak, çıkmadı görüyorsun değil mi? Bak bak bak. Süper Ender ve de Ender. Ve de ve de ve de ve de ve de bir daha Ender. Eden Ender. En yatay. Yatay en. Lay loma lay lay lom. Lom lay lay. Lo la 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 lay. Neyse ben edit yapıyorum bak. Süper Ender ya. Bak Süper Ender'i gizemli yapıyorum ki. Ben sihirliyim. Altı yeri dolu Süper Ender. Ha ha ha. Süper Ender. Ha ha. Destansı. Ve şimdi hesabın son haline bakalım. Ezan okunuyor. Çok şükür Allah'ım amin. Oyunun sesini kapıyorum arkadaşlar. Evet, kapadım. Şimdi öncelikle şöyle bir seviyeye göre sıralayalım. Squeak var. Ha, kostümü çıktı diye almıştım ben. Bu hesap Squeak miyim bu arada, onu söyleyeyim. Bu hesap böyle bir hesap olduğu için ben Squeak'in içinden geçiyorum abi. Hiç kullanmayacak olsam bile ikinci yıldız gücünü de almak istiyorum ama.
Abi, bu hesap Squeak Main. Şunu anlayın. Bir kere. Tüm kostümleri de almak istiyorum. Sade Squeak. Arkadaki ses çarkın sesi. Çarkı felek. Ve gördüğünüz üzere hesap çok kötü ya. Cidden çok kötü ya. Morto var şurada. Şurada Tico var, Tico. Şurada Fico var. Fico'yu yükseltelim biraz. Ve bir sonraki hesap, aman tanrım, kolum kırıldı dostum. Bunu yapabileceğimden emin değilim. <laughs> Ve bu hesap Allah bilir kaç yıllık. Bakın Yutoloy loy loy lom loy loy hesabı bu. Yani YT oluyor. Oha, ikinci gün Mortis mi veriliyormuş? Ben bu hesabı Mortis main yapıyorum. Hadi bakayım. Mortis main. Hesapta bul bile yok. Bulu bulamamışız. Ama bu hesap 400 kupa altı olduğu için abi gelmemiş. Ben bunu unutmuşum dostum. Hayır, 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 bu olamaz. Günlük hediyemi almam lazım benim. Hayır, bu yaşanamaz. Bari size hesabı göstereyim dostum. Dostum, tostum, bostum, postum, kustum. Cidden bu videoyu çekerken sizin için kustum abi ya. Kus kus yaptınız beni. Kus kus. Neyse şunu hemen. Artık elim bayağı hızlandı tabii doğal olarak. Şunu seviye yapalım. Ha, şöyle seviye. Ha. Hesap normalde Frank miydi? Nasıl bu bir tek mücevherle mi alınıyor? Oh. Bir dakika, buna bir... Yo, elmasla da alınıyor. Aga Shiba 79 elmas değil miydi Nita Nita? Ve videoyu Frank abiyle bitiriyoruz. Abi müzik yolla. Hey, sen çabuk kanalıma abone ol. Yoksa sonun şu robot gibi ol. Wow. Oh. Oh, oh. Yes sir.